Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte örümcek oynayacağız. Evet, hemen şu an başlayalım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar dışarı çıkalım. Biz birazcık geç geldik. Kapıyı açmışlar arkadaşlar. Görüyorsunuz orada örümcek var.
Kaçmışlar mı?
Evet, bütün hepsi kaçmışlar. Örümcek kapıda duruyor.
Spreyi aldım ben.
Çabuk gel, çabuk çabuk. Ne ya da sen spreyi koy.
Gitmedin değil mi?
Ben spreyi sıkmayı biliyorum.
Emin misin?
Evet gerçekten gel bir.
Tamam al. Hayır ya.
Ya Nehir ya, ne yaptın arkadaşlar ya?
Nereye koyacaktım ki ben onu? Nereye koyacaktım ki ben onu?
Bak gel şurada yeşil anahtarı değiştir.
Heh, al sen spreyi.
Tamam.
Örümcek nerede bu arada?
Şarj ediliyor dedi arkadaşlar. O yüzden hemen.
Ay örümcek sık şuna çabuk.
Şarj ediliyor, şarj şarj. Boşuna sıkmasaydın.
Ay ya tüh. Sıkmaya bak biliyorsun değil mi? Yoksa kaçamayız.
Aha. Üstüne basacağım. Evet arkadaşlar, sizin için emek veriyoruz.
Ölürsen böyle şey yapılabiliyor.
Evet. Evet arkadaşlar, bu tarz videonun böyle gelmesi için abone olup kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gittikçe daha çok büyüyoruz çünkü kanalımız 34 abone oldu arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Şu an evet arkadaşlar hazırlanacağız.
Hadi ya.
Şarj ediliyor.
Oo.
30 saniye kaldı arkadaşlar.
Örümcek orada, ben kaçacağım ama yeter ha. Gel lan.
Örümcek ağı var.
Gel lan gel lan sıkıyorsa. Ya burada 2 dakika kaldı.
2 dakika kaldı zaten de. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11.
Eyvah, 1 dakika kaldı. Gel gel dışarı çıkalım. Gelmiyor zaten. Bakın orada duruyor.
Evet arkadaşlar, şu an sıkacağım.
Tuzak kurmuş ki oraya seni ha. Ay.
Örümcek ağını bozacağız.
Dur. Sen oraya yakalansan sıkarsın zaten sen ona. Ay koşun koşun.
Evet. Evet arkadaşlar, hemen örümcek ağını bozuyorum.
Ana.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım.
Kaçtım ben.
Kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçtık.
Yes.
Arkadaşlar pardon, çok rahatsız bozucu bir durum var, donuyor. Yeni açtığım için tableti, pardon, çok özür dilerim. Kaçtın ama şimdilik.
Tabii canım. Biraz sesleri kıssak mı?
Evet arkadaşlar.
Bence kısalım sesleri birazcık.
Evet arkadaşlar, bir kişi kaldı mı?
Ana.
Kalmış arkadaşlar.
Kız yürü git ya.
Ya hakikaten yemin ederim. Geçen turda da böyle bir şey olmuştu arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Bir kız hep, bir erkek de hep duruyordu.
Ya orada hadi be.
Ne olur arkadaşlar, aynı durum burada da olacak.
Kaçsana kızım bak şimdi bir tane. Heh, af oh canıma değsin.
Kaçsana kaçsana, kaçmıyor ki. Şimdi örümcek seni yiyecek ama. Evet arkadaşlar, oradan oraya düştü. Örümceğe bakalım. Örümcek buradan gidiyor. O da oradan gidiyor. E sen ne yaptın? Ben bu işten anlamadım arkadaşlar. Eğer siz anladıysanız yoruma anladım abi yazın.
Sırfı yağlı kız.
Ben hiçbir şey anlamadım gerçekten. Ya boşa sıktı ki.
Salak. Ha, 10 dakika kaldı. Ha, işi bitti ki.
Neyse. Bitiyor ki arkadaşlar. Tur bitecek. Şimdiye kadar bitirmiştik arkadaşlar. Ben olsaydım. Ay arkadaşlar ne kadar zor. Şu an ikinci turumuza girdik. Şiranur. Elif. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bu turda bu evde acaba kim örümcek olacak?
İnşallah ben olurum. Ve sizin işini bitireceğim.
O kadar emin değilim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hadi. 3, 2, 1, 0 arkadaşlar yükleniyor, başlatılıyor.
Ay bismillah.
Hadi. Evet.
Ay senin yanındayım.
Evet arkadaşlar, şu an biz toplantı yapıyoruz. Tabii ki de yukarıdan örümceğimiz sarkıyor.
Ha, bu kız değil.
Hemen elini pis kokanı ısırıyor. Benim.
Yap.
Abi ben.
Poyra bak, beni öldürürsen var ya ben de seni öldürürüm.
Vallahi ben bilmem.
Tamam görürsün şimdi ben olacağım. Bak beni öldürme bak yeter yani. Beni öldürme yeter. Oy verin oy oy oy. Ya öf. Abi bekle de şimdi o yıllar olacak.
Ya. Hadi verin ya.
Aha. İki kişi oy versin.
Arkadaşlar ben burayı size bekletmek istemiyorum. O yüzden durdurup tekrar.
Anne.
Evet arkadaşlar, şu an başlıyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Benim bir taktiğim var arkadaşlar. Onu deneyeceğim. O yüzden. O taktikte her kişiyi öldürüyorum. Birazdan başladım.
Tabii canım öldürürsün.
Hemen şuradan çıkacağım. Geleceğim tabi diyeceğim. Gelemedim arkadaşlar. Hemen buradan tırmanıyoruz arkadaşlar. Böyle gidiyoruz.
Orası neresi? Ana. Ben Poyraz'cığım. Açmıyorum kapıyı.
Ana sıçtık, orada duruyor.
Arkadaşlar çok donuyor ya. Çok sinir bozucu.
Sen beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Eyvah, şey yok. Nerede o şimdi?
Evet arkadaşlar, bir tek o şansları kaldı.
Onu da açarsak işimiz çok güzel olur. Allah'ıma bin şükürler olsun, buldum. Ay buldum vallahi kolay kolay. Bir şeyi açsınlar zaten kaçarız ki. Açtılar mı acaba?
Evet arkadaşlar. Buralara tuzaklar kuruyorum. Kuramıyorum. Evet arkadaşlar, burada bekleyeceğim. Tek şansları hemen ben de şu depodan şey yapayım arkadaşlar.
Hayır. Hayır, bu çok kötü durum. Kızım ne yapıyorsun sen ya? Birisi bassın şuna, ne olur Allah'ını seven bassın şuna ya. Kızım bas hadi ona. Bas hadi. Ya hayır Pora git oradan ya. Sen bir git ya. Gel lan buraya. Şimdi pıs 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 var elimde, gel buraya. Pıs. Şaka yaptım. Lan bir git ya. Kız hadi çeksene oradan be şanteli. Açalım kaçalım. Ya ama nasıl yapacağız şimdi biz ya?
Gel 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 gel.
Abi özür dilerim. <laughs> Ana kız gitti. Ana. Kız çeksene o şanteli. Pora onlar bu arada ölebilirler. Kardeşim bir fıs fıs yok mu? Aha Pora öldürebilirsin. Bir değdir bakayım. La bir değdir bakayım, öldürebilir misin? Ana. A kur bakayım. A kur.
Kurulamıyor.
Bitti A. Aa kız yakalandı.
5 tane.
Koş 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 koş. Güle güle. Gelin la beyler, kaçalım yürüyün. La yürüsene Enes. Kardeş hakkını helal et, kaçıyorum. Yürü kız yürü.
Evet arkadaşlar, bir tanesini öldürdü.
Bay bay.
Diğeri kaldı.
Kaçtık ki.
Artık buradan kaçışınız yok.
Bakalım. Kaçtım ki ben. <laughs> Ay, kız kaçsana ya.
Vallahi arkadaşlar tuzaklar yapıyorum onlara.
Oo Poyraz'cığım her yere tuzak kurmuşsun. Kızım kaçsana ne ya? Niye duruyorsunuz siz? Kaç be kızım hadi, örümcek yok orada, kaç. Ana kaçtı kız herhalde. Aa kaçtı. Helal olsun valla. Kızım sen de o taraftan kaçsana.
Arkadaşlar ya hiç kimseyi, bir kişi öldürdüm yani yakalayamadım. Şimdi
Ben yakalanmadım ve öldüremedim beni. <laughs>
eyvah spreyi almaya gittiler.
Yakalandı be arkadaş.
Gel bakalım gel bakalım, Elif Özge'ymiş. Evet öldürdüm bunu arkadaş.
Bir tane kız kaldı.
O ne yaptı? Almış mı örümcek spreyini?
Bilmem. Belki sana yapabilir yani, bilmem. Ana anam kız oraya gitsene, kaçsana. Sık kızına fısfıyı. Elimde fıs fıs var bu arada kızın.
Diyor.
Var. Bak burada gözüküyor.
Arkadaşlar duvardan bakıyorum, yok.
Şaka yaptım sana, şaka şaka. Ya bu kızım kaçsana ya. Ha, kaç oradan hadi. Ha. Kızım 4 dakika kaldı ama sen nasıl birisin? Ya kızım kaç işte ya. Kızım kaçsana, ne duruyorsun orada? Poyraz ya.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
İki kişiyi öldürebildin.
Kişi.
İlk ben kaçtım. <laughs>
Gel bakayım artık sen yetti yetti. Arkadaşlar böyle bekleyeceğim. Böyle bekleyeceğim.
He, bekle de kız oradan bir kaçsın. <laughs>
Yani kaçsın bakalım kim kaçıyor kim kaybediyor. Hadi yürü hadi hadi. Hadi izin veriyorum. Hadi yürü. Hadi. Arkadaşlar gitmiyor.
Donmuş gibi yapsana Poyraz. Dur öyle. Heh. Dur öyle.
Evet arkadaşlar böyle duracağım. Nehir'in mantığını dinleyeceğim.
Sen böyle hani bak şimdi sakın kıpırdama. Şöyle böyle oluyor bazen. Birisi donuyor sonra kaçmış, böyle kaçmış gibi sen de hemen onu yakalayabilirsin. Tabii taktik işe yararsa.
Hadi hadi. Hira öl. Hira. Hira öl diyor.
Arkadaşlar bu son turumuz olacak. Desem bilmem, belki bir tur daha çekerim. Gel gel.
Kardeşim hadi ya. 9K. Bak şimdi bekle, kaçacak o.
Kaçmıyor arkadaşlar, bir saattir bekliyorum.
Kapı açık bile diyor. Fake at diyor. Birisi fake at diyor. Sen hiç orada böyle şey yapma.
Fake at diyor arkadaşlar, bakın.
Aha.
Gel bakayım.
Ya Poyraz niye kıpırdadın ya? Üf, ne güzel taktik işe yarayacaktı ama sen kıpırdadın işte. Aferin, çok iyi oldu bu. Şimdi bir daha kıpırda bak. Heh. Fake at örümceği diyor. Gitsin öyle çık.
Arkadaşlar bunu yazacağım.
Hadi.
Oyundan attı yazacağım. Mecbur. Çünkü başka türlü gelemez. Hadi ya.
Olayım. Olayım diyor. Hira kanma diyor. Lan hadi be. Sen öyle dimdik dur bakalım ne yapacak o.
Hira. Ne yazmışlar?
Hırkayı ne?
Hırkayı kontrol etme gibi bir seçenek var mı?
Aha bekle Poyraz bekle. Hiç kıpırdama, hiç kıpırdama. İnşallah taktiğim işe yarar. <laughs>
Arkadaşlar çok bekliyorum.
Ok diyor. Atarsa yazamaz mı? Hira koş diyor.
Arkadaşlar ben buna baş edeyim.
Aha dur. Aha dur. Dur Poyraz. Sakın aman kıpırdama.
Arkadaşlar.
Aman kıpırdama sakın.
Arkadaşlar ben buna baş edeyim, geleceğim. Evet arkadaşlar bitirdim işini.
Ha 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 de. Ha ha ha.
Kazandım. Evet arkadaşlar videomun sonuna geldim. Evet arkadaşlar bu tarz videoların çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk izleyeni size olmanızı istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar, sizi çok seviyorum.